Merhaba arkadaşlar, sizlerle evde bulduğum bütün eski telefonlara bakıyoruz. Ama onları ben şimdi yazlıktayım. Yazlıkta buldum eski telefonu. Evet, dünyanın en tuğla telefonunu buldum. Tuğlayı buldum. otuz üçün. Bakın bataryası var. Ama bakalım. Aa, bu batarya yerini kopartmışlar. Tamam, ben işi hallederim, o işi hallederim. Tamam. Bunu yine de eve hırsız girince fırlatırız. Allah beyin kanaması geçirir. Tuğlayı koyalım şu kenara. Şöyle. Şöyle Müzik Express'imiz var. Nokia Müzik Express. Burada modeli yazıyor ama siz göremiyorsunuz tabi. Işık ihtiyaç. Nokia X iki çift sıfır model. İçinde bataryası olması gerekiyor. Evet, varmış. Şurada sim kart var. Şurada da hafıza kart girişi var. Fener var. Buradan sesi açıp kısabiliyoruz. Fotoğraf çekebiliyoruz. Müziği geri sarıp ya da şey yapabiliyoruz, durdurabiliyoruz. Bu işte böyle bir telefon. Yok, kamerayı düşürdüm. Pardon. Şu tuğlanın üzerine koyalım. Evet. Bu telefonun Hello Kitty'sini yayınlamıştım. Hello Kitty'si bozuldu. Maalesef Samsung'un. Hepsinin şarjı yok. Hiçbiri çalışmıyor. Hafıza kart girişi var. Bataryalar, bunun bu bataryanın bulunması zor. Şu şurada hafıza kartı var. Toshiba'nın. Geçen hani Maps yüklemiştik ya bilgisayara, laptopa. O da o da Toshiba markalı bir laptoptu. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.